Sen abla sorsana.
Ay tamam soracağım Nazlıcığım. Sabırlı ol biraz.
Leyla abla o zaman sen sor.
Ya Nazlıcığım bekle biraz. Yemekten sonra sorarız.
Ne konuşuyorsunuz siz öyle fısır fısır bakayım ha?
Yok bir şey yengecim.
Yenge deme bana, yenge deme. Hem fısır fısır dedikodumu yap hem de yenge de. Aa ne ala valla.
Aslıcığım saçmalama, çocuklar niye senin dedikodunu yapsınlar?
Aşk olsun Ekremciğim. Sen de hemen onların tarafını tut.
Ay yengeciğim biz sizin dedikodunuzu yapmıyorduk. Amcama bir şey soracaktık, onu konuşuyorduk.
Ha, ben de yedim değil mi? Yedim. Allah bilir siz amcanıza bu kadınla niye evlendin amcacığım diye soracaksınızdır değil mi?
Aslıcığım abartıyorsun ama. Evet, ne soracaksınız çocuklar?
Amcacığım Tansel Türk'ü tanıyorsunuz değil mi?
Balet dansörü, tabii tanıyorum.
Ay yoksa akrabanız falan mıymış? Ay alıp sizi başımdan götürse ne mutlu olurum ama. <laughs> Ay, canım hani akrabalarıysa dedim, özleşmişlerdir.
Aslı abartıyorsun ama.
Bir an önce kaynaşsınlar diye şey ettim.
Ay Aslı sen de çok komiksin valla. Tan Sağtürk'le şu eziklerin akraba olabilme gibi bir ihtimal var mı sence? Ay bir onun yakışıklılığına bak. Bir de şunların tipsizliğine şuraya bak. Ay ya.
Ay doğru ya, şu tipe bak. <laughs>
Evet Selin'cim, ne olmuş Tan Sağtürk'e?
Amcacığım Tansel Türk her okuldan yetenekli bir öğrenciyi alıp kendi okulunda burslu olarak yetiştirecekmiş.
Ne güzel.
Nazlı da bizim okuldaki seçmelere katılmak istiyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten amcacığım çok istiyorum.
O zaman gir tabii seçmelere Nazlıcığım. Ben çok isterim Tan Sağtürk'ten bale eğitimi almanı.
Evet evet, hem burslu olarak okursa Fitnat'ın okulunda da boşu boşuna para ödememiş oluruz bunun yüzünden.
Bu öyle değil yengecim. Yani bale dersi almak için sadece hafta sonları oraya gidecek.
Ha, canım tam bir rica ederiz. Araya Türkçe matematik dersi falan da sıkıştırır olur bir tane. <laughs>
Aslıcığım saçmalama, olur mu öyle şey?
Ha, olmuyor. Bir umut işte öyle sarıldım ama.
Nazlı çok hevesli bale yapmaya. Ama tabii seçmeleri kazanabilmesi için bazı temel hareketleri bilmesi lazım.
Bunun için de birkaç saat özel ders alması gerekiyor.
Ha, şimdi anladım, tamam. Özel ders alabilirsin, ben veririm parasını.
Gerçekten mi?
Tabii gerçekten.
Çok teşekkür ederim amcacığım.
Aa, hayatım ama biraz şey olmuyor mu? Yani daha dün geldiler sayılır köyden. Ne anlayacak bu çocuklar baleden maleden? Ay, sabahtan akşamlara kadar çalışıyorsun bir tanecim. Çarçur etme paraları.
Hayatım çarçur olmaz. Madem hevesi var yapsın çocukcağız. Ayrıca fena mı olur yeğenimizi şöyle kuğu gibi salınırken sahnede seyretmek?
Olsa olsa fare olur bundan.
Lağım faresi, lağım lağım.
Efendim?
Yok bir şey, yok yok yok.
Canım şey diyorum, Fareli köyün kahvaltısını oynar. Bu da fare rolünü oynar değil mi Bücürük? <laughs>
Ha.
Ne yani Aslı? Bu küçük cadının istediğini almasına izin mi vereceksin be?
Ay ne yapayım kızım, baban izin verdi işte.
Ha?
Ben konuşuyorum Aslı, ben konuşuyorum. Ya sen de hiç alışamadın buna. Diyorum ki bu küçük sıpanın neden seçmelere katılmasına izin veriyorsun?
Ay ben de diyorum ki baban izin ver... Pardon canım.
Aslı sen iyi misin?
Değilim Kıvılcım. Hiç iyi değilim Kıvılcım. Evimizin rızkı bu beslemeleri bale dersine gidiyor.
Ay evet Aslı haklısın. Ben o parayla ne güzel elbiseler alırdım değil mi?
Evet sayın seyirciler, şimdi onlar düşünsün. <laughs>
Aslıcığım benim kahvaltı edecek vaktim kalmadı. Sana şu parayı bırakayım hemen çıkıyorum.
Ay canım benim canım. Ay ben de nasıl bunu almıştım. Öğleden sonra çıkıp artık biraz alışveriş yapıp kendime gelirim. Sağ ol.
Hayır, yanlış anladın. Ben bu parayı Nazlı'nın bale dersi için bırakıyorum. Hani seçmelere katılmadan biraz ders alması lazım ya. Sen verirsin parayı değil mi ona?
Tabii canım veririm, veririm vermesine de Ekrem'cim. Yani bu konuyu bir kere daha mı düşünsek diyorum. Sonuçta bunlar köyden geldiler. Ne anlayacaklar baleden falan. Hayır yani seçmelere katılıp rencide olacaklar durduk yere.
Yok yok bir şey olmaz merak etme sen. Heves etmiş işte çocukcağız. Ayrıca benim yeğenlerim yeteneklidir. Bir iki ders alsın çat diye kazanır seçmeleri.
Ya değil peki tamam o zaman.
Hadi hoşça kal.
Hadi güle güle, güle güle canım. Hadi hayırlı başarılar bir tane. Hadi güle güle. Yetenekliymiş. Yetenekliler tabii. Beni çıldırtmakta çok yetenekliler. Ay hayatı bana zindan ediyorlar. Kafamı ütülüyorlar. Çok yetenekliler tabii. Yazık olacak paraya. Yazık, yazık.
Parayı bu küçük beslemeye verirsen yazık olur tabii ki Aslı'cığım. Ama vermezsen neden yazık olsun ki, değil mi?
<laughs> Ayol vermezsen niye yazık olsun ki? Amcanız para bırakmadı derim olur biter. <laughs>
<laughs> İşte bu. Aferin. Hem senin kızın dururken neden bu küçük besleme kazansın ki yarışmayı, değil mi?
Hem bu aileyi bale gibi asil bir sanatla temsil edecek olan biri varsa o da benim kıvırcığım Kıvılcım'dır. <laughs> Canım benim, bir tanem. Hazır mısın hayatım?
Neye hazır mıyım Aslı?
Balerin olmaya.
Balerin mi?
Evet canım. <laughs> Seçmelere katılıp Tansa Türk'ten ders alma hakkını kazanan sen olacaksın.
Ya bak Aslı tamam. Tan Selçuk süper yakışıklı bir adam. Ya ama ben baleden sıkılırım Aslı, sorun orada.
Ay Kıvılcım ne var sıkılacak Allah aşkına hayatım? Ben sana otur seyret demiyorum ki. Dans edeceksin böyle güzel güzel kuğu gibi. Hem düşünsene okulda nasıl bir havan olacak Tansa Türk'e kabul edilince.
Evet aslında haklısın Aslı. Ama ben baleden anlamam ki.
Aa, ne var bunda anlamayacak Kıvılcım? Çok kolay. Yapan nasıl yapıyor? <laughs> Dur bakayım.
Sen orasını merak etme. Bak babanın Nazlı cadısı için bıraktığı parayla sana ders aldıracak. Seçmeleri de sen kazanacaksın bir tane. <laughs>
Anne.
Yengeciğim, amcam çıktı mı acaba?
Çıktı canım. Seni mi bekleyecekti?
Bale dersi için bana para bırakacaktı da.
Bırakmadı işte. Ne yapalım? Ay Allah Allah. Yani amcanız sabahtan akşama kadar çalışıp kazandığı paraları sizin böyle boş boş hayallerinize çarçur mu edecek canım? Allah Allah, bırakmadı.
Ama akşam yemekte bırakacağım demişti.
Olabilir. Bana da bu beslemeleri köye göndereceğim dedi defalarca ama hala buradasınız görüyorsunuz. Sözünü tutmadı yani.
Ya bir arasak belki unutmuştur.
Ne? Sen bana yalancı mı diyorsun yani?
Estağfurullah yengecim.
Yengecim deme bana. Yengecim deme, rencide ederim seni. Şunların pişkinliklerine bak ya. Ay inanamıyorum. Yani adamcağız sabahtan akşama kadar çalışsın, para kazansın, sonra o parayı bunlara vermedi diye hesap sorsunlar.
Ya ne hesap sorması yengecim?
Kes sesini. Yengecim deme demedim mi ben sana? Girin sizin okulunuz okulunuz yok mu? Hadi bakayım çıkın dışarı. Çık.
Gel Nazlıcığım.
Harikasın Aslı. Bu üç küçük veledi üzgün görmenin benim için ne demek olduğunu bilemezsin. Teşekkür ederim.
Ay teşekkür edecek bir şey yok hayatım. <laughs>
Ne teşekkürü Aslı ya.
Ben kaçayım artık, Aslı'nın devreler karıştı.